Şuraya dikkat et, basma.
Görüldüğü üzere e, bu felaket ne ilk olacak ne de son olacak. E, yani artık iskeleler bayağı bir tehdit e, oluşturmaya başladı Sakarya Nehri. E, sanki deniz e, nehrin içindeymiş gibi dalga yapıyor, solgan yapıyor. E, biraz evvel görmüş olduğunuz iskeleler e, kalktı. İşte halen gözüküyor. E, yani mendirekten dolayı, mevcut olan, e, yarım bırakılan mendirekten dolayı e, bu e, felaket oluşuyor. Bunu daha evvelki röportajımızda da söylemiştim. Yazın ortalarında balıkçılık mevsimi açılırken. Yani bunu dile getirmiştik. E, bu mendirek eğer tamamlanmazsa daha büyük felaketler bekleyeceğini de Yeni Mahalle için olumsuz şeyler olacağını da söylemiştik. İşte görüldüğü gibi olmaya da başladı e, ve olacak da. Bizim e, ricamız e, artık nasıl söyleniyorsa e, bu mevcut olan, bırakılan, ödeneğe durdurulan mendireğin bir an evvel tamamlanıp e, bu felaketin bir daha yaşanmaması için tamamlanması da gerekiyor aslında. Acil olarak tamamlanması gerekiyor. Çünkü e, kıyı erozyonu da başladı aynı zamanda. Kıyı erozyonundan dolayı e, şeydeki E, mevcut olan is, e, Fener'in oradaki yolumuz da gitti. E, yani bayağı bir tehdit altındayız. İnşallah mendireğimiz bir an evvel yapılırsa e, bu felaket kadar olacağını zannetmiyorum. Aşağıdaki e, esnaf arkadaşlarımızın bazılarının iskeleleri e, gitti. Yani tabanında yükselme olduğu için, tabanda yükselme olduğu için e, yani bayağı zararları var. E, ileride Lebiderya isimli bir e, tekne restoran vardı. E, o yan yattı, batmak üzere. E, birkaç iskelede e, şey var, hasar var. Yani şu anda hava devam ediyor. E, elimiz kolumuz da bağlı. Hiçbir şey de yapamıyoruz aslına bakarsanız. Yani her şey Allah'a kalmış gibi bir şey.
Denizde şu an dört metre dalga yüksekliği var. E, tekneleri olduğunca yukarıya aldık. E, zarar çok. Ama e, buna da şükür diyoruz. Ama e, devletimiz işte şu mendireği yaptı, iyi mi yaptı, kötü mü yaptı? Bunu da bilmiyoruz. Tamamı olsa çok güzel olacak. Devletimizden işte istiyoruz bu mendireğinin tamamını e, yapmasını. Yani e, bayağı sıkıntı var da uyuyamıyoruz yani, uyuyamıyoruz. E, yani e, tekneleri yukarıya aldık. Bir her saat başı teknemizi kontrol etmeye gidiyoruz ya. E, sıkıntı var. E, ama e, devam, bu devam rüzgar da devam ediyor gene de. Durma, durmuyor. E, bilmiyorum yani ne yapacağımızı da bilmiyoruz. İşte bakacağız, bilmiyorum.